Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler, altın fiyatları yükselir mi düşer mi, altın satmak mı mantıklı, almak mı mantıklı sorularına cevap aramaya yönlendirildi. Ancak bu sorunun cevabını bulmak çok meşakkatli. Çünkü altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1850 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1850 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 3066 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3107 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 6152 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6215 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 12.265 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.378 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 12.562 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.751 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 12.586 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.704 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1245 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1383 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1817 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1995 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.